Merhaba, bugün sizlere tiramisu tarifi vereceğim. Tenceremize iki buçuk su bardağı sütümüzü alalım. Üzerine dört yemek kaşığı şeker, üç yemek kaşığı un ve bir yumurtamızı alalım. Hiç topak kalmayıncaya kadar çırpalım. Kısık ateşte kaynayana kadar ve kıvam alana kadar pişirelim. Altını kapattıktan sonra on dakika ılımasını bekleyelim. Üzerine üç yemek kaşığı labnemizi ekleyelim. Ve mikserle pürüzsüz olana kadar çırpalım. Kenarda bir su bardağı sıcak suyu alalım. Üzerine bir buçuk yemek kaşığı granül kahve ve iki yemek kaşığı şekeri alarak karıştıralım. Yalnız dikkat edelim. Bir su bardağı sıcak suyumuz fazla kaynar olmasın. Kedi dillerimizi parçalayabilir. Tek tek e, ıslattığımız kedi dillerini borcama dizelim. Üzerine muhallebimizin yarısını ekleyelim. İkinci kat kedi dillerini de dizdikten sonra üzerine kalan bütün muhallebiyi sürelim. Daha sonra üzerine kakaomuzu eleyelim. Ve buzdolabında yaklaşık altı yedi saat dinlendirelim. Afiyet olsun.